Çok kıymetli basın mensuplarımız, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü basın toplantımız Yeniden Refah Partisi İstanbul Milletvekili Suat Pamukçu'nun istifası bizleri milletimize hizmet yolundan alıkoyamaz başlığını taşımaktadır. Değerli basın mensupları, İstanbul Milletvekili Sayın Suat Pamukçu'nun kurucusu olduğum partimizin son genel seçimlerden sonra kuruluş inancı ve felsefesinden uzaklaştığını müşahede etmekteyim. Bugüne kadar aklı selimin avdet edeceğini ümitle bekledim. Mahalli seçimlerle ilgili aday tespitlerinde de partimizin temel görüşü yerine oy hesabı yapıldığını ve inancımızla uyumlu olmayan adayların gösterildiğini görmek beklentimizin boşuna olduğunu göstermiştir. Bilvesile partimizden istifa ettiğimi saygıyla bilgilerinize sunarım şeklindeki gerçekle örtüşmeyen açıklamasıyla yeniden Refah Partimizden istifa ettiğini kendisinden menkul beylik sözlerle beyan etmesi karşısında şunu ifade etmek isteriz ki, her ne kadar Sayın Suat Pamukçu'nun istifası tek taraflı irade beyanı olsa da bizler kendisinden etik davranarak milletvekilliğinden de istifa ederek millete dönmesinin daha ahlaki, etik bir erdem olabileceğini hatırlatmak istiyoruz. Yeniden Refah Partimizin 1969'da başlayan ve 55 yıldan beri süregelen kutlu yürüyüşünden Sayın Pamukçu'nun iddia ettiği şekilde partimizin hiçbir şekilde kuruluş, inanç ve felsefesinden uzaklaşmadığını, asıl kendisinin basit, verbal ve hiçbir gerçeğe yansıtmayan gerçeklerin arkasına sığınarak istifa edip partinin ortaya koyduğu yüce erdem, inanç ve felsefesinden uzaklaştığını belirtmek istiyorum. Yeniden Refah Partimiz genel seçimlerde her ne kadar Cumhur İttifakı içerisinde yer alsa da kendi ilke ve değer manzumeleri çerçevesinde hareketle kendi amblemiyle seçime katılarak milletimizin yüce teveccühünü kazanmıştır. Genel seçimler öncesinde yapılan müzakerelerde bizzat kendisi müzakerelerde yer almış ve o dönem ortaya konulan 30 maddeden oluşan ilkelerimizin altına genel sekreter olarak bizzat kendisinin imzası olduğunu burada bir kez daha ifade etmek isteriz. Sayın Pamukçu'ya sormamız gereken asıl ortaya konulan bu 30 maddenin hangisinin iktidar partisi tarafından uygulandığıdır. Asıl bunların takipçisi olması gerekirken bazı basit cümlelerin arkasına sığınarak ve kendisine enklev bir liman oluşturarak basit bahanelerle istifa yolunu seçmesi hiçbir izah tarzı bulunmamaktadır. Kendisinin altında imzası bulunan bu metin ile partimizin Cumhur İttifakı ile ilkeler bazında ittifak kurduğunu görmezden gelerek partimizi inanç ve felsefesinden uzaklaşmakla imlemesi siyasi etik bakımdan ne derece gerçekçi olduğu kamuoyunun vicdanına havale ediyoruz. Türkiye'de 31 Mart 2024 tarihinde yapılacak olan mahalli seçimler öncesinde yeniden Refah Partimize karşı büyük teveccüh gösterilmesi ve partimizin 2 ay gibi kısa bir süre zarfında üye sayısını ikiye katlayarak büyük bir hamle başlatması ve büyük çapta katılımlarla bir anda Türkiye'nin parlayan yıldızı olmaya başladığı bir dönemde bu istifanın olmasının arka planını çok iyi irdelemek gerektiği kanaatini taşıyoruz. Ez cümle Sayın Pamukçu'nun istifasıyla yeniden Refah Partimizin güç kaybedebileceği düşüncesinde olanların hezeyan içerisinde olduklarını 31 Mart 2024 seçimlerinde milletimizin en güzel cevabı vereceğinin altını kalın çizgilerle belirtmek isteriz. Değerli basın mensupları, yeniden Refah Partimize karşı son dönemlerde bazı çevreler tarafından başlatılan pejoratif anlamlı haksız itham ve saldırılara karşı en büyük erdem saygınlığımızı korumamızdır. Siyaseti çirkinleştirmeye yönelik bu tür politikalar karşısında milletimizin gerçekleri daha iyi ortaya koyarak sağduyulu yaklaşımı ve desteği partimizin daha da güçlenmesine zemin oluşturacaktır. Bireysel yaklaşımlı bu istifanın da aksine partimizin doğru yolda olduğunun göstergesi niteliğindedir. Milletimizin yeniden Refah Partimize olan ilgi ve teveccühü karşısında başlatılan karalama ve yıldırma hareketlerinin bizleri Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızın 1969'da Milligörüş ekseninden hareketle başlattığı yaşanabilir bir Türkiye, yeniden büyük Türkiye ve yeni bir dünya mottosuyla Türkiye'ye yön verme sevdasından alıkoyamayacağını bir kez daha vurgularken Son sözü Yunus Emre'nin anlam yüklü dizesiyle bırakıyoruz. Yunus Emre der ki, erenlerin yolları inceden inceymiş. Süleyman'a yol kesen şol bir karıncaymış. Çok teşekkürler efendim.